Günaydın. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Değerli takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik sağlık versin. Bizler sorarsanız da arkadaşlar yağmur yağıyor. Soğuk. Yani kar da tozu da biliyor. Azıcık arasında sanki. Akşam dün öğlenden belli yağıyor. Şöyle. Ben de biraz evlerimi toparladım. Sobanın kovalarını doldurup geleceğim. Sobamızı yakacağım. Önce evleri topladım. Şöyle kayısılarda çiçek açtıydı. Herhalde soğuk alacak. Şöyle her taraf güzel açtıydı. Sobalarımı doldurayım ben arkadaşlar. Şöyle kömürümüzü açayım. Sobayı doldurayım arkadaşlar. Soğuk. Kar yağıyor. Yağmur yağıyor. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Sizler ne iş görüyorsunuz arkadaşlar? Sabah biz kalktık mı rutin başlıyor. Her gün aynı. Her gün rutin işler bizimkiler. Şöyle de ince değil. Odunlar kalın tabağından da çıkmıyor. Sayarken kolay olsun diye böyle kalın yapıyor. O da soba doldururken zor oluyor. Bunu biraz incelttim mi kolay tutar. Bir de arasına çift koy.
Kaç gündür kömür doldurmuyordum. Karalıyla dolduruyordum. Bu soğuk. Sabah yakıyorduk bir akşam o zaman. Yakıyordum. Ama bugün hava iyi değil. Böyle bir de çiftli koyma arasına. Çabukça tutsun. Böyle de kahve gitti. Bunları da tutturalım.
Sobamızı yaktım takipçilerim. Şöyle de bir su koydum. Kayısı ıslatayım. Şöyle sobamız yanıyor. Söylediğim gibi şurada da Fuat yatıyordu, kalktı. Yağmur, kar, fırtına, bugün sobanın başından kalkmayacak arkadaşlar. Dışarıda. Şöyle attım ben kayısımızı. Mutfağa götüreyim. Bu burada kabarsın. Bugün de vallahi benim kalbim ağrıyor biraz sanki. Akşamdan belli. İnşallah geçer. Sıkıştırıyor şöyle, sırtım ağrıyor. Kolum uyuşuyor. İnşallah. Bilmiyorum, doktora da gitmedim ama. Mukabeleden geliyor. Bayağı da kar yağdı. İllerde eringin olduğundan durmuyor da. Şöyle çatılarda birazcık ağardı. Of, çok soğuk. İki ceket giydim, yine üşüyorum. Öyle geliyorum. Ben Fatih Camisi'ne gidiyorum. Çatılarda biraz görünüyor. Arkadaşlar önceki çektiğimde az yağıyordu. Şimdi çoğaldı. Her tarafı beyazlattı. Mart kapıdan baktırdı. Yabak buraya yaktırdı. Atalardan kalma. Türkiye'nin herhalde her yerinde yağıyor bu kar. Göz gözü görmüyor. Şöyle biraz ileriye baksanız. Bak. Şöyle fırtına. Mart'ta illa bir yağar böyle. Allah'ın bereketini bol versin. Tuttuğumuz oruçları, okuduğumuz Kur'anlarımızı kabul etsin inşallah. Hayırlara vesile olsun. Sobamız yanıyor. İncilik oturuyor dibinde. İşimiz gücümüz fazla yok daha dışarıda zaten. Yağsın arkadaşlarım bereket su. Her yere yağsın da sularımız çoğalsın.
Ben biraz bugün rahatsızım. Bir şeye gittim geldim camiye işte. Başka bir iş yapamadım. Bir de evleri toparladım. Ahırına inmedim bugün hiç. Biraz kalbim ağrıyor. Bilmiyorum, sıkışır gibi şöyle. Kalp mi kas sıkışması mı arkadaşlar? Bilmiyorum, doktora da gitmedim. Gidelim diyor ama ben gitmedim. Yine her zamanki gibi inatlığımı sürdürdüm gitmem diye. Bilmiyorum. Bu akşam da böyle olursam giderim. Şöyle balkonlar ne bizim dolmaya başladı. Çiçeklerin üstü kar doldu takipçilerim. Şöyle. Bir de dondu mu hiç kalmaz. Şuraya da bir sarmaşık diktik. Buraya sarılsın diye. Öyle. Yürümeye de korkuyorum. Terlik kayıyor arkadaşlar. 6 yaş. Neyse, bugünkü videomuz da böyle olsun takipçilerim. İnşallah beğenir izlersiniz. Bol bol yorumlarınızı, aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hayırlı iftarlarınız olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.